Efendim mücevherlerden bahsedeceğiz. Ucuz mücevherler. İşte bunlara akım var. Daire fiyatına takı da var. Bir ekmek, bir gazete, bir süt fiyatına da satılan gösterişli takılar var değerli izleyenler. Evlilik teklifi yapacaklarsa 100 liralık tek taş pırlanta yüzüklere bakın nasıl koşuyorlar.
Tamamıyla el yapımıdır, el işçiliğidir. Üzerinde 150 karat yakut var. Şu görmüş olduğunuz elmasların her biri birer karat ağırlığındadır.
Dubai için tasarlandı. Şimdi İstanbul'da, bir sonraki durağı ise İtalya. Bu muhteşem gerdanlık ülke ülke dolaşıyor. Yüzlerce ürün arasından parlaklığı ve ihtişamıyla hemen ayrılıyor, göz kamaştırıyor.
500 bin civarı bunun etiket fiyatı vardır. Outlet günleri için biz bu fiyatı yarıya indirdik.
18 ayar altın üzerine elmas ve yakutlarla süslü bu mücevherlere verilecek parayla İstanbul'da çok güzel bir daire, bahçesine de güzel bir araba rahatlıkla alınabilir. Ama bu kadar param yok, yine de mücevherden vazgeçemiyorum diyenlerdenseniz taksit imkanları da var.
Günde 4 liraya birbirinden farklı güzel elmas takılarımız var.
8 ayar altın üzerine elmas ve pırlantalarla bezeli takı setleri bir ekmek, bir gazete ve bir süt fiyatına satılıyor. Şu takımı almak istedim. Günde 4 lira kenara koyarak alabiliyorum.
Evet.
Ama kaç ay ödüyorum?
12 ay ödüyorsun.